Herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf konusu olan denklem kurmayı gerektiren problemler çözeceğiz ve konusunu işleyeceğiz. Dilerseniz hemen konumuza geçelim. Adımları arasındaki fark 10 santim olan iki kardeşten uzun olan ev okul arasını 500 adımda, kısa olan ise 600 adımda gidiyor. Buna göre bu kardeşlerin evleri ile okulları arası kaç metredir? Şimdi bu problemi çözeceğiz arkadaşlar. Küçük kardeşin adımı x santim, büyük kardeşin adımı x artı 10 santim. Çünkü adımlar arasındaki fark 10 santimmiş. Ev okul arasını bulmak için adım sayısıyla adım uzunluğunu çarparız diyor. Adım sayısı 500 adım, kısa olan ise 600 adımda. Kısa olan 600 çarpı x eşittir 500 çarpı x artı 10 dedik. Daha sonra buradaki 500'ü ne yaptık? Burada parantezimizin içerisine dağıttık. Daha sonra bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa topladık arkadaşlar. 600x eşittir kaç oldu? 30.000 oldu. Her iki tarafı da ne yaptık? 30 santim oldu. Ve bunu neye çevirdik biz? Metreye çevirmemiz gerekiyor. Çünkü bana santim olarak vermiş ve metre olarak istedi. Bu da ne çıktı arkadaşlar? Ev okul arası 300 metre çıkmış oldu. Şimdi örneklerimizde soruyu daha güzel anlayacağız zaten. Hemen örneklerimize bakalım. Birinci örneğimize geçiyoruz. Şekildeki kırmızı tahta mavi tahtadan 2 santim kısadır. 40 tane mavi tahta ile 50 tane kırmızı tahta uç uca eklenirse boyları eşit oluyor. Buna göre kırmızı tahtanın boyu kaç santimdir? Şimdi elimde bir kırmızı santim var. Kırmızıya K dedik arkadaşlar. Şurada şu şekilde rengimizi değiştirelim ve biraz da koyulaştıralım. Kırmızıya K dedik. Maviye de M dedik arkadaşlar. Kısaltma olarak yapıyoruz. Şimdi ne diyoruz? Kırmızı X ise diğeri X artı 2 olacak. Maviye de X artı 2 dedik. Çünkü kırmızı tahta maviden 2 santim kısaymış. Daha sonra 40 tane mavi, 50 tane kırmızı var. Ne yapıyorum? 50 çarpı x diyorum. Eşittir 40 çarpı 40 çarpı x artı 2 diyorum. 40 çarpı x artı 2 dedim. Parantezimin içerisine dağıtmam gerekiyor bunu. 50x eşittir 40x artı 80. 40 çarpı 2 80 yapacaktır. Sonra bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa topladım. 50x'ten ne yaptım arkadaşlar? 40x'i çıkardım. Eşittir 80 oldu. Buradan da 10x kaldı. 10x eşittir 80. X'im de kaç çıktı arkadaşlar? X eşittir 8 çıkmış oldu. Buradaki her iki tarafı da 10'a bölersek sıfırları sileriz. Ve x eşittir 8 çıkacaktır. Zaten bana kırmızı tahtanın boyunu soruyor. Kırmızı tahtanın boyu da x'ti. O yüzden x eşittir 8 dedik. Maviyi soracak olsaydı burası 8 olacak. Mavi de 8 artı 2. Mavinin boyu da kaç olacak arkadaşlar? 10 santim olacaktır. Bir sonraki örneğimize geçelim. Ardışık sayılar birer birer artan sayılardır. Buna göre toplamları 90 olan 3 ardışık sayıdan küçük olan kaçtır? Birinci sayım, 3 tane sayım var arkadaşlar. İkinci sayım ve üçüncü sayım dedim. Bu şekilde ard arda olacaktır. Birinci sayıma x dedim. İkinci sayıma x artı 1 dedim. Bana küçük olanı soruyor. Üçüncü sayıma da x artı 2 dedim arkadaşlar. Bunların toplamı kaçmış? 90'mış. Buradan x'imizi bulacağız ve cevabımız çıkacaktır. Hepsini topluyorum. X artı x artı 1 artı x artı 2 diyorum. Ve ne diyorum? Eşittir 90 diyorum arkadaşlar. Eşittir 90. 3x artı 3 topladığımda 90 yaptı. Daha sonra bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa dediğimiz için 3'ü karşıya attık ve eksi olarak geçti. Şuraya yazıyorum. Şu şekilde okla gösterelim. 3x eşittir. 90'dan 3 çıkardım. Kaç kaldı? 87 kaldı. Buradan da x eşittir kaç çıkacak? 87'yi 3'e böldüğümde 29 çıkacaktır. Zaten bana küçük sayıyı soruyor. Küçük sayı kaç? X. O yüzden x eşittir 29 oldu. Cevabım 29 olmuş oldu. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. 50 kuruşluk ve 1 TL'lik paraların bulunduğu bir kumbarada 1 TL'lik 50 kuruşluklardan 10 adet fazladır. Toplam paraların değeri 40 TL ise kumbarada kaç tane 1 TL'lik vardır demiş. Şimdi elimde benim 50 ve 50 kuruşluk, 50 kuruşluk. Elimde ne varsa direkt yazarım arkadaşlar. Ne var? Bir de 1 TL var değil mi? 1 TL'lik para var. Bu şekilde yazıp daha kolay olur benim için. Burası TL artı değil. TL. 50 kuruşluğa x dediğimde 1 TL'ye x artı 1 demiş olacağım arkadaşlar. Bana yukarıda verdiği şeye göre 10 adet fazladır diyor. 10 adet fazla dediği için 10x artı 10 diyorum. Buraya x diyorum. Burasına x artı 10 diyorum. Sonra 50 kuruşluk 50 kuruş kaç TL yapar? Yani 50 kuruşu TL'ye çevirdiğimde 0.5 TL yapacak değil mi? TL'ye çevirdiğimde 2 tane 0 silmiş oluyorum. Yani 0.5x artı diyorum. X artı 10. Yani 1 ile çarpacağım onu da. X artı 10 gelecek oradan da bana arkadaşlar. 1 ile çarpmam. 1 çarpmada neydi? Etkisiz elemandı. Bunları topladığımızda da 1,5x eşittir ne diyorum? 40 TL diyorum. 1,5x. Onu da karşıya attığımda 30 olacak. 30. Bunu da her iki tarafı da ne yapacağım? 1,5'a böleceğim arkadaşlar. Her iki tarafı 1,5'a bölmüş olacağım. Yani buraya bir sıfır daha atmış olacağım. Şu şekilde oluyor. Zaten bununla bu gitti. Burada x kaldı. Bunlar bu birbirini götürdü. Bu şu şekilde oluyor. Şuraya yapalım. Şöyle okla gösteriyorum. 30 bölü 15 bölü 10 şeklinde yazarım arkadaşlar. Birincisi aynen kalıyordu. Eşittir diyorum. 30 aynen kaldı. Diğeri takla attı. 10 bölü 15 oldu. Yani ne yapacağım? 300'ü 15'e böleceğim. 300 bölü 15 diyorum. 315'e böldüğümde de kaç çıkacak? 20 çıkmış olacak. Yani x eşittir kaç olacak? 20 olacak. X eşittir 20 olmuş oldu. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir dikdörtgende uzun kenar kısa kenarın 3 katından 5 santim uzundur. Bu dikdörtgenin çevresi 58 santim ise dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimdir diye bir sorumuz var. Hemen bir tane dikdörtgen çözelim. Burası ne oldu? X oldu. Burasına ne demiş? 3 katından 5 santim uzundur. Yani 3x artı 5 oldu burası da. Çevresini soruyor bana. Çevre 2 çarpı diyeceğim. Yani 3x şöyle yapacağım. 2 çarpı x artı 3x artı 5 dedim arkadaşlar. Eşittir 58. X'i bulacağım. 2x artı 6x artı 10 eşittir 58 ise 8x eşittir 48. Buradan da x eşittir kaç çıktı? 6 çıkmış oldu. Bana neyi soruyor? Dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimdir diyor. Uzun kenarı 3x artı 5 santim. X gördüğüm yere 6 yazacağım. 3 çarpı 6 artı 5 diyorum. 18 artı 5 dediğimde 18'e 5'i topladığımda kaç olacak arkadaşlar? 23 olmuş olacak cevabım. Gördüğünüz gibi Problemler bu kadar basit arkadaşlar. Soruyu anladığımızda zaten denklemi kurduktan sonra, denklem kurma problemlerini kurduktan sonra x'ini zaten kolaylıkla buluruz. Önemli olan bana ne verildiyse onu direkt ekrana yazmaktır. Yani soru çözdüğüm kitaba, sayfaya ne verdiyse yazmaktır. Matematik işleme dökmektir. İşleme döktüğümüz takdirde yanlış bulma şansımız çok düşüktür arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.